Edinilen bilgiye göre Mehmet K. kullandığı otuz dört E T kırk bir yirmi bir plakalı kamyonu park ederek çay ocağına gitti. Bu sırada freni boşalan kamyon hareket ederek önce taksi durağına çarptı, ardından beş metrelik şarampole uçtu. Üzerine gelen kamyonu görerek son anda ticari taksisiyle birlikte kaçan taksi durağı sahibi Murat Bahadır ise o anları anlattı.
Ben e, arabanın içinde oturuyordum. İşten gelmiştim. Arabanın içinde oturuyordum. Yani daha doğrusu cuma vaktini bekliyordum. Sonra bir ses duydum. Baktım karşıda çay ocağının o tarafa baktım. Orada e, tır Düzce Güven minibüsüne vurdu ilk önce. Sonradan vurunca torse dolu olunca, tonajlı olunca bu tarafa doğru yöneldi. Baktım bize doğru geliyor. Ben hemen arabayı çalıştırdım. Yan taraftaki tırcıya söyledim. Yani kornaya bastım, milleti uyardım. O zaten beş saniyede biz durağa girdi çıktı yani. İlk defa bugün arabada oturdum.
Herhalde.
Normalde yazıhanede oturuyoruz, yazıhanede uyuyoruz.
Cuma saatini bekliyordunuz herhalde.
Cuma saatini beklediğim için arabanın içindeydim yani. Ama bu tırlar, bu kamyonlar burada çalıştığı sürece bunlar normal. Çünkü hep rampa aşağı iniyorlar. Tonajlı, seri iniyorlar. E, fren kalmıyor buraya kadar.
Daha önce de burada bir iki üç gün önce bir kaza daha meydana geldi.
Aynı. Onun da frenlerin ısınmasından dolayı, boşalmasından dolayı. O da böyle yani.